Смерть ворогам! Дякую за увагу.
Друзі, зараз знову народний депутат України Сергій Пашинський.
Хтось повинен прийти в інше. Пам'ятаєте, як Ленін казав, там мости, пошти, телеграф, там ще що-небудь таке. Владі, безліч людей, які підтримують Юлію Володимирівну. І це не тільки ми. Наше завдання сьогодні зробити штаб повинен теж ні з ким не радитись. Він повинен сісти і продумати чіткий план роботи.
Olur. Zaten biz de orada olacağız.
Evet.
Firma sahipleri genelde geliyor. Onlarla da ha, duruyorlar abi.
Firmanın başında mı duruyor? Hep, değil mi? Çoğu bu tarafta da hep kalabalık oluyor. Zaten firma sahipleri genelde durumu iyi olan arkadaşlardır.
Bu tarafta ev kiralıyorlar.
Benim iş yerimin mahkemenin tam yanında olması buraya giren insanları da çok mağdur etti. Müşterilerim polis kordondan geçip içeri giremiyorlar. Çoğu zaman ben de giremiyorum içeriye. Ee, sorun çıkarıyorlar. Ee, hem Türk vatandaşı olmamız hem de burada bir siyasetçinin yargılanması e, bizi fazlasıyla mağdur etti. İnşallah e, bir an önce biter diye bekliyoruz. Gördüğünüz gibi pek fazla müşteri e, müşterim var Allah'a şükür ama çok fazla böyle sıkıntılı olduğu için bir türlü müşterilerimize tam diyalog kuramıyoruz, açılış yapamıyoruz. E, böyle bekliyoruz. Bakalım hayırlısı ne olacak. Memleketim, ben Karadenizliyim. Yaklaşık bir sene beri buradayım. Ee, burada evliyim. Bir çocuğum var burada. Burayı açalı da yaklaşık üç ay oldu. üç aydan beri burada, üç aydan beri zaten bu mahkeme devam ediyor hemen hemen üç aydan beri.
Mahkemede uğraşıyorsunuz.
Ee, yer iyi ama zamanlama kötü.
Nesi alakası? İşte boş.
І прошу зараз не розходитись. Всі бажаючі можуть вийти до мікрофона.
Предатель постыдный Майдана. Он пять лет преследовал Тимошенко. Что дальше позиция? Кличко, любимый народом, для всех для всех.
Bu zamanlarda elimde fotoğraf makinesi alıp fotoğraf çekiyorum. Başka yapacak bir şeyim yok artık. Onları sürekli takip ediyorum. Ee, Diyorum acaba kendimize bir pay çıkarabilir miyiz? Başka bir yer gidip oradaki insanlarla tanışmaya falan çalışıyoruz ama boş. Ayrıca oranın e, Timoşenko'yu yargılayan e, savcı da bir defa geldi, tıraş oldu bana. Sevdi bizi. E, işte ona da mağduriyetimizi ilettik ama bilmiyorum ne derecede e, <laughs> faydası olur. <laughs> Mağduriyetimizi ilettik ama ona da.
В понеділок, на наступний день, коли відбувався розгляд даної справи. До уваги санкцію статті, за якою, по якій пред'явлено обвинувачення.
У мене є риторичне запитання. Коли ви давали термін моєму захисникові на я просила би, ми передамо зараз, познайомтеся, де він написав клопотання на ваше ім'я, пане Kiev, про ознайомлення.
Справи своєму помічнику. Захисник Встаньте.
Başta Türk olduğumuzu falan söyledik. Çok iyi bir Rusçam yok bile ama olduğu kadarıyla anlaşmaya çalışıyorduk. Dedim böyle böyle işte ben açtık burayı, içeri giremiyoruz. Değil içeri girmek, müşteriyi de ben müşteri alamıyoruz değil, kendim de içeri giremiyorum falan. O da dedi ki sizleri biraz daha böyle herhalde dedi, mağdur olacaksınız dedi. Öyleye benziyor dedi. <laughs> Bu kadar, başka bir şey. Ee, fazla bir muhabbet geçmedi. Ee, hesaplarımda kesinlikle böyle bir şey yoktu. Çünkü buraya çok fazlasıyla bir yatırım yaptık. Yani Türkiye'de bir yatırım yapsaydık fazlasıyla şimdiye kadar bir şeylere yol aldığımıza inanıyordum ama hesaplarımızda hiç böyle bir şey yoktu. Biz buranın çok, bu caddenin özellikle kaliteli bir cadde olması bizi biraz çekti buraya. Ama dediğim gibi dediğim zamanlama çok kötüydü. Yer çok iyi, yer şeyine çok memnunuz. E, talepten de memnunuz ama zamanlama ve polis engeli bizi fazlasıyla e, burada mağdurdan <laughs> ziyade çok inanılmaz bir mağduriyet. İnşallah bir an önce bu davanın sonuçlanmasını dört gözle bekliyoruz. Teşekkür ederim.
По наших душах, але це не вперше. І в нашій з вами.
Шановний Олександр Валентинович, будуть вказівки, але ж ми повинні висловити свої.